Evet. Bunu da kapatayım. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. Bugün sizlerle birlikte çok önemli bir videoyla karşınızdayız. Evet, biraz gece saati gibi oldu ama her neyse bugün şey yaptık. Evet. Bugün sizlerle birlikte çok önemli bir video ile yapacağız. Evet, birazcık ağzımda da bir şeyler falan olmuş olabilir ama neyse. Evet, bugün sizlerle çok değişik bir video ile karşınızdayız. Evet, ama bakın. Bakın tornavidamız var. Hı. Sallanıyor. Oo. Her neyse, evet. Burada gördüğünüz gibi elimdeki tornavidanın farklı bir önemi yok. Sadece bu. Tornavidadan flüt. Evet, tornavidadan flüt yaptık. Ne kadar ilginç. Bakın çalıyorum. Bakın bakın daha iyi. Pek ses gelmiyor olabilir ama. Evet, bakın. Bakın nasıl. Bakın çok iyi. Neyse, izlediğiniz için çok sağ olun. Abone olmayı unutmayın. Evet, güzeldi. O zaman iyi geceler. Hoşçakalın.